Adamlar sincap öldürmüş ya. Abi şimdi bak, hayvansever deyince insanlara böyle otomatikman güvenemiyorum açıkçası. Çünkü nedenini biliyorsunuz. Bizde çıkıp köpekler sokakta olsun deyip ondan sonra da sokaktaki köpekler mama parası istiyor. Yok veteriner parası lazım bilmem ne deyip milletten para toplayan adamlar yüzünden güvenemiyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Amerika'da da bunu yapanlar illaki var. Hayvanları e, kullanarak zengin olan. Ama en azından bunu usturuplu yapıyorlar. Yani sokağa sokak köpeği salmak falan gibi e, niyetleri yok en azından. Salak salak niyetleri yok yani. Her neyse abi. Diyelim ki bu arkadaş, yani sincap, sincapı olan bir arkadaş var. yedi senedir falan bu sincap baya baya ünlü olmuş. Öyle garip şeyler söylüyor ki ağlıyor tabii sincapı çünkü öldürmüşler. Hükümet öldürmüş. Öyle acayip şeyler söylüyor ki abi iki binin başında bile ya da doksanlarda zaman makinesine gelip şu adamın söylediğini dinlesen ağzın açık kalır. Diyor ki TikTok'ta diyor en ünlü sincap benim sincapımdı diyor. En ünlü TikTokçu sincap benim sincapımdı diyor. Neyse abi, birisi şikayet ediyor. Bir kadın şikayet ediyor bir kere. Birkaç kere şikayet ediyor. Maalesef orada öyle insanlar var. Diyorlar ki kadın da benzeri iş yapıyormuş ama kıskanmış. Ne kadar doğru bilemiyorum. Spekülasyon olabilir. Bildiğin on küsür tane böyle şeyle polis gibi tip SWAT'la, SWAT'la geliyorlar. İşte avukatlar, savcılar bilmem neler el koyuyorlar sincapa. Altın üstüne getiriyorlar evin. Bu esnada sincap bunları ısırıyor tabii. Ama adam hiçbir zaman ısırmamış, bunları ısırmış. Bunlar da diyor ki aa ısırdı beni, bu kuduz olabilir. Bunu öldürelim. Çok büyük ihtimal intikam almak için. Sen beni ısırır mısın, ben de seni öldüreceğim. yedi senedir adamın evinde ailenin bir bireyi gibi yaşayan sincapı öldürüyorlar. yedi senedir. Bu kadar büyük bir orospu çocukluğu olamaz bak. Yani olayın altında başka bir şey olmadığını farz edelim. Adamın gerçekten iyi niyetli, hayvansever insanlardan birisi olduğunu farz edelim. Gerçekten çok büyük orospu çocukluğu. Bu arada bir rakun da aynı şekilde öldürmüşler. E, bunu birçok kişi anlayamaz. Hayvansever olmayan, hayvan sevgisi olmayan insanlar bunu anlayamaz. Benim kaplumbağam vardı. Bir sene, bir küsür sene falan dayandı. O bile öldüğü zaman çok kötü olmuştuk yani. yedi sene bir de kaplumbağa da değil. Sürekli birlikte olduğun bir hayvan. Temas içinde olduğun bir hayvan yani. Çok büyük orospu çocukluğu. Yani ne bunu neden yapıyorlar biliyor musunuz? New York yapıyor bunu. O yüzden bunu kullanarak şey diyorlar. Trump olsa yapmazdı falan. Ne kadar doğru bilmiyorum ama daha önce söylediğimiz olay işte. Authoritarian left. Yani Biden'ın, daha doğrusu demokratların şu anda yönetim şekli otoriter sol. Daha önce dedim ya, Avrupa'daki gibi yani. Orada insanlar çok sıkıyorlar. Amerika'da da böyle sıkmak istiyorlar. Ama Amerikalılar ona alışkın değil. Amerikalılar özgürlüğünü seviyor. Bu özgürlüğü çoğu zaman onun, onların sağlıklarına ya da hayatlarına bile mal olsa ya da paralarına mal olsa da dahi Özgürlüklerini çok seviyorlar. Çok garip grup özgürlüklerini bile hiç vermiyorlar yani. Hiçbir şekilde kısıtlattırmıyorlar. O yüzden evet, zihniyet çok farklı. Ve maalesef otoriter sol da böyle angutça şeyler, imkansız salakça şeyler yapabiliyor. Dur bakalım belki kuduzdur. Önce bir öldürelim, öldürdükten sonra test edelim falan. Piksel Burak, crackheadler sağda solda gezerken Amerika yedi yaşında sincap mı? Real shit demiş. Zaten insanlar ona patlamış durumda bir de. Ona patlamış durumda. Çünkü New York'ta suç o kadar arttı ki. Suçun artmasının sebebi yine diyorum ya, sol gericilerin beyinsizliklerinden bir tanesi. Suça, insanların suç işlemesine göz yumuyorlar. Bizim bak bizdekilerin zihniyeti de bu. Bizdekilerin zihniyeti de bu abi. Ne kadar duzo, ne kadar işte gaspçı, kapkaççı vesaireci vesaireci varsa hepsi renkli insan. Terörist bile olsa gidip ziyaret ederler değil mi? Çok garip bir insan çeşidi. Onların desteklerini istedikleri için, oylarını istedikleri için yani suçluların, katillerin, psikopatların, teröristlerin şeyini de almaya, desteğini de alma amına koyayım. Affet bizde de var, affet Türkiye'm falan. Onların da desteğini almaya, onlardan da destek dilenme yani. Onların desteği olmasa da olur yani. Desteksiz kaldıkları için onların desteklerini istiyorlar. Onların oylarını istiyorlar yani. O tayfa da öyle. Demokratlar. O yüzden onları ellemiyorlar. Uyuşturucu ticareti vesaire yapanları pek ellemiyorlar. Pek şey yapmıyorlar. Ama abi sincap olduğu ona çok delirmiş insanlar. Sincap olduğu zaman SWAT takımıyla on küsür tane SWAT mensubuyla takımla giriyorlar. SWAT takımıyla girip sincapı öldürüp çıkıyorlar falan. Bankanın krediyi ödeyemeyene vermesi gibi. Şey falan yapıyorlar ya işte. İllegal sığınmacıları ya da illegal göçmenleri falan acayip destekliyorlar mesela. Oradaki halkın şeyinden çıkıyor, cebinden çıkıyor. Trump'ın kazanma sebeplerinden bir tanesi de o mesela. Bunları temizleyeceğini söylemesi. Bizim muhalefet neden peki bizim en büyük sıkıntımız, sorunumuz olan bu olaydan bahsetmedi? Çünkü loserlar. Diyorum ya, o yüzden benim umurumda değil. O adamların söylediği laflar. Bana düşman olabilirsiniz. Umurumda değil. Sizin gibi loserlar bana düşman olması benim için şeydir, mutluluktur yani. Zavallı insanların. Aklıma geldikçe sinirleniyorum yani. Aklıma geldikçe sinirleniyorum. Zavallılıklarından dolayı bizi beş senede bu adamları başımıza tutan adamlar. Aklıma geldikçe sinirleniyorum abi. Piksel Burak, Trump Özdağ demiş. Birkaç kişi şu anda söylemiş, benzetmiş ama farklı. Çünkü Özdağ gerçekten laik. Trump'tan farklı olarak. Trump biraz daha böyle, o da çok şey değil bu arada ha. O da çok aşırı muhafazakar bir adam değil. Ama Özdağ harbiden laik yani. Hani karşılaştırmayı düşünüyorum şimdi. Yok, Trump daha muhafazakar abi. Net. Can Ay gibi porno yıldızına para ödeyenin daha muhafazakar olduğunu sanmıyorum. Emin misin? Türkiye'de bazı şehirlere götüreyim seni.
<laughs> Türkiye'de bazı şehirlere götüreyim abi. O muhafazakar adamlar ne yapıyor? Birisi yan yana benzerliklerini yazmış. Kemal'le Kamala'nın. Bir Kemal yazmış, Kamala yazmış. İsimleri de aynı olsun diye. Benzerliklerini yazmış abi. Tablo koymuş. Gerçekten çok doğru. Söylediği gerçekten çok doğru. Diyor ki sadece küçük, radikal, elit bir kesime hitap et. Herkesi kucaklayıcı şeyler yapma. Bak söylemek ayrı bir şey. Herkesi kucaklıyoruz, herkesi öpüyoruz demek ayrı bir şey. Ama ondan sonra sen bunları söyledikten sonra gidip teröristliği desteklemek ayrı bir şey. Bunları yapma. Sadece elit bir tabakaya hitap et. Kaybet. Ondan sonra da seçmeni suçla. Tıpatıp aynısı. Tıpatıp aynısı abi. Bunların loserlıkları demek ki yakın birbirine. Trump gittiği zaman da bu arada hani Biden daha mı iyi olurdu, olmaz mıydı onlar için bilemeyiz. Amerikalı değiliz çünkü. Trump kaybettiği zaman da Trump'a karşı tepkiden dolayı kaybetti. Biden sevdikleri için değil yani. Biden sevdikleri için değil. O zamanlar Covid bile patladı. Tam olarak ne oldu bilmiyorum yani. Ama neyden dolayı olduğunu tam olarak bilmiyorum. Belki birkaç şey üst üste gelmiştir ama Trump'ı sevmedikleri için karşıdaki adama oy verdiler. Yani bak üç seçim oldu ya. üç seçim oldu abi. Bir seçimde Trump kazandı. Karşıdaki Hillary'e oy verenler aslında Hillary sevdiklerinden değil, Trump'a karşı oy verdiler. Yani orada gene Trump'a karşı oy verdiler. Ondan sonra Trump kaybetti ama gene Trump'a karşı oy verdiler. Biden'ı kimse tanımıyordu. Kimse şey demedi. Baba Biden da adamdır falan. Üçüncü de gene Trump kazandı. E, Trump'ın karşısına oy verenler gene Trump'ın karşısında olduğu için Kamala Harris bilmiyorlar. Harbiden soruyorlar ne yaptı falan, kimdir, ne yaptı falan diye kimse bir şey söyleyemiyor. Çünkü harbiden kimse değil. Bak Obama bir karakterdi mesela. Obama karakterdi. Ben mesela şeyi çok isterdim. Obama versus Trump görmek isterdim. Acayip isterdim. Obama büyük ihtimal kazanırdı diye düşünüyorum ama bilemem. O işte seçim olurdu abi. O işte El Clasico olurdu yani. O bayana. O bayana. Evet, doğru söyledin. Seçmen mazlum istemez, lider ister. Bu gerizekalılar kim dediyse mazlumun yanında ol, işe yaramıyor işte A Q demiş. Doğru. Doğru. Mansur Yavaş o yüzden kesin kazanırdı de- diyorduk biz. Çünkü Mansur Yavaş Ankara'nın başına geçmişti. Bir şeyler bir şey yaptı. Hizmetler falan yaptı. Bak niye bir şeyler bir şeyler yaptı, hizmetler yaptı falan diyorum da harikaydı süper demiyorum. Çünkü ona bile gerek yok ki. Sen Ankara Belediyesi'nin başına geç. Bir iki iyi bir şey yap. Mükemmel orayı şey yapmana gerek yok yani. Mükemmel bir hale getirmeye gerek yok. Yüz kat daha iyi yapmana da gerek yok. Sadece görevini layıkıyla yap. Yeterli. Ondan sonra çıktı ki abi bak ben Ankara'yı böyle yönettim. Türkiye'yi de yönetirim her türlü. Çat çat. Fark atarak kazanırdı. Fark atarak kazanırdı. Muhalefet loser olmasaydı. Bu ne arkadaşlar? You know the drill. Bu ne? You know the drill. Haftalık Kılıçlar Anma Köşesi.
İbrahim Haskoloğlu yazmış bunu. Bu nasıl biridir bu arada, onu da söyler misiniz? Demiş ki C H P'nin Bursa Belediyesi'ne ait olan Burulaş'ta görevli bir güvenlik görevlisi kadın sosyal medyadan çalıştığı kuruma eleştirel bir yorum yazdığı için savunması istendi ve işinden kovuldu. Olayla ilgili yetkililere sorduğum sorulara cevap vermediler. Tek farkınız isminiz. Günaydın. İsmi diyeceğim, logoları da farklı. Logoları da farklı. Yorum yazmış. Burulaş İş Görenler Konseyi toplantımızın beşincisini dün gerçekleştirdik. O da yorum olarak şey demiş. Toplantıya katılan temsilcilerden ilgili birimlerin haberi olduğunu düşünüyor musunuz? Şahsen ben güvenlik birimindeyim. Katılan temsilci gerisi gözükmüyor. Duayen gazeteci es- eskiden erlik uğraşırdı. Y V M Hawking. İbo iyi de temkinli olmak lazım, dengesiz biraz.